Arkadaşlar selamlar. Bugün öyle bir konuya gireceğiz ki yatırımda en çok bilinen ama belki de en çok yanlış anlaşılan stratejilerden biri. Neymiş bu? Dolar maliyet ortalaması. Hani şu meşhur DCA. İşte bakın bu laf var ya, resmen olayı bitiriyor. Fiyat düşünce panikliyorsan, üzgünüm ama sen DCA falan yapmıyorsun. Çünkü etrafta o kadar çok insan var ki ben DCA yapıyorum diye geziyor. Ama yaptıkları şey ne biliyor musunuz? Strateji falan değil, tamamen duygusal bir şekilde para yakmak. Kör bir alışkanlık. Peki, tamam. O zaman bugün ne yapacağız? Sadece DCA'nin ne olduğunu anlamakla kalmayacağız. Yatırımcıların %90'ının düştüğü o üç ölümcül hatayı, hani o paraları eriten hataları tek tek ortaya dökeceğiz. Ama en bombası ne? Size o klasik yöntemden fersah fersah üstün, benim de kullandığım dinamik DCA sistemini anlatacağım. Hem de adım adım. Haydi o zaman dalalım şu işin içine. Şimdi kitabi tanımı ne diyor bu DCA'in? Diyor ki, paranı tek seferde bam diye piyasaya sürmek yerine her ay düzenli aralıklarla sabit bir miktarla alım yap. Böylece ne oluyor? Fiyat riskini zamana yaymış oluyorsun. Kulağa mantıklı geliyor, değil mi? İşte ilginç olan da bu zaten. Bu kadar basit görünen bir stratejinin bu kadar çok yanlış uygulanması. Şunu bir netleştirelim ama her ay maaş yattı, gidip aynı şeyi aldım. Bu bir strateji falan değil, kusura bakmayın ama bu bildiğiniz otomatik pilotta uçmak. Gerçek DCA ise bambaşka bir şey. O, uyum sağlayan, zeki bir savunma mekanizması. Yani içinde analiz var, adaptasyon var, zamanı ve en önemlisi psikolojiyi kendi lehinize çevirdiğiniz bir sanat. İyi de madem öyle neden sürekli al-sat yapmıyoruz? Hani o gün boyu ekranlara yapışıp her mumu, her fiyat hareketini kovalayanlar gibi. Niye yapmıyoruz bunu? İşte asıl mesele bu. Cevap aslında çok basit. Çünkü o günlük alsat dedikleri şey, o day trading var ya, o sadece paranızı değil, hayatınızı da alıp götürür. O saniyelik mumları kovalarken bir bakmışsınız ekranın kölesi olmuşsunuz. Geceleri uyuyamazsınız, aklınız hep açık pozisyonlardadır. Oysa stratejik bir DCA yatırımcı ne yapar? O günlük gürültüyü, o anlamsız telaşı bir kenara bırakır, hayatının direksiyonuna geçer, özgürlüğünü yaşar. İşte aradaki dağlar kadar fark tam olarak bu. Onlar şanslarını deniyor, piyasayı yenmeye çalışıyor ve bu sırada hayatı kaçırıyorlar. Biz ne yapıyoruz? Biz zamanın gücünü kullanıyoruz. Piyasayı bir düşman gibi değil, bir araç gibi görüp servetimizi inşa ederken hayatımızı da yaşamaya devam ediyoruz. İşte tam da bu noktada size benim kendi yöntemimden, o güçlü çözümden bahsetmek istiyorum. Ben o her ay aynı parayı yatır, gerisine karışma mantığıyla körü körüne alım yapmıyorum. Benim sistemimin adı Dinamik DCA. Burada disiplin var, evet, ama piyasanın ne dediğine karşı bir körlük asla yok.
Ve bu dinamik DCA süreci inanın roket bilimi değil. Herkesin ama herkesin uygulayabileceği 3 tane basit adımdan oluşuyor. 1. Aylık bütçeni ayır. 2. Sadece 2 tane anahtar göstergeye bak. 3. O verilere göre alımını yap. Bu kadar basit. Peki nedir bu iki sihirli gösterge? Korkmayın, karmaşık şeyler değil. Birincisi RSI, yani göreceli güç endeksi. Bu bize ne diyor biliyor musunuz? Bu mal çok mu alındı, şişti mi, yoksa unutuldu mu, soğudu mu? Yani piyasanın ateşini ölçüyor. İkincisi de korku ve açgözlülük endeksi. Adı üstünde, piyasanın genel ruh halini gösteriyor. İnsanlar panik içinde mi satıyor yoksa açgözlülükle mi alıyor? Bize fısıldayan şey bu.
İşte bu tablo benim kural kitabım. Bakın ne kadar net. RSI 70'in üstüne mi çıktı? Yani varlık aşırı alım bölgesinde mi? Frene basıyorum. Ya çok az alım yapıyorum ya da o ay pas geçip nakdi kenara koyuyorum. Peki ya piyasada herkes uçuyoruz, kaçıyoruz modunu girmişse? Korku ve açgözlülük endeksi 80-90'ları gösteriyorsa? İşte o zaman cephanemi saklıyorum, nakdimi koruyorum. Ama asıl olay ne zaman başlıyor? Herkes korku içindeyken endeks 20-40'lara yani panik bölgesine düştüğünde işte o zaman kenara ayırdığım o nakit rezervlerini oyuna sokup alımlarımı arttırıyorum. Herkes satarken ben topluyorum.
Bu sistemin asıl güzelliği ne biliyor musunuz? Sizi yatırımcıların düştüğü o klasik tuzaklardan koruması. Adeta bir kalkan gibi. Şimdi gelin o üç ölümcül hataya ve dinamik DCA'in bu hatalara karşı sizi nasıl koruduğuna bir bakalım.
Birinci hata, fiyat düşünce paniklemek. Hani o eyvah batıyoruz çığlıkları var ya, işte en büyük yanlış bu. Sorun fiyatın düşmesi değil, sizin stratejinizin olmaması ya da stratejinize güvenmemeniz. Şunu aklınızdan çıkarmayın. En büyük paralar, en büyük fırsatlar, sokağın kan gölüne döndüğü, herkesin korkudan titrediği anlarda kazanılır.
Gelelim ikinci hataya, bütün parayı tek seferde oyuna sokmak. Şöyle düşünün. Hava güneşliyken bütün cephanenizi harcarsanız, fırtına koptuğunda ne yaparsınız? Sırılsıklam olursunuz, öyle değil mi? İşte DCA'nın gücü buradan geliyor. Kenarda her zaman bir rezerv tutmaktan, o düşerse daha da ucuza alırım rahatlığını size veren şey tam olarak bu.
Ve üçüncü, belki de en kritik hata, kötü varlıklarda maliyet düşürmeye çalışmak. Bakın bu altın kuraldır, çürük tahtaya çivi çakılmaz. Temeli çöp olan, geleceği olmayan bir projede sürekli ortalama düşürüyorum diye para yatırmak, dibi olmayan bir kuyuya taş atmaktan farksızdır. DCA sadece ve sadece temeli sağlam, geleceğine inandığınız varlıklarda işe yarar. Bunu asla unutmayın.
Ve şimdi geldik bu işin en güzel kısmına. Bu strateji sadece cüzdanınıza iyi gelmiyor, asıl dönüşümü zihninizde yaratıyor. O midenize kramplar sokan yatırım kaygısını alıyor, yerine sarsılmaz bir özgüven koyuyor. Bu resmen psikolojik bir terfi. İşte o zihinsel değişim tam olarak bu. Bir yanda eyvah ya fiyat düşerse diye sürekli endişelenen kaygılı yatırımcı var, diğer yanda ise ne var? Düşerse daha çok alırım, çıkarsa zaten kârdayım diyen stratejik yatırımcı. O bugün ne olacak endişesi gidiyor, yerine her senaryoda ne yapacağını bilen bir insanın o sakin gücü geliyor.
Çünkü sağlam bir planınız olduğunda iki senaryoda sizin için kazan kazan durumudur. Piyasa düşerse ne güzel, daha ucuza daha çok alırsınız. Piyasa çıkarsa zaten kârdayken keyfinize bakarsınız. İşte bu, geceleri başınızı yastığa koyduğunuzda o mışıl mışıl uyumanızı sağlayan şeydir.
Sonuç olarak karar sizin. Hayatınızı bir ekranın önünde her saniye stresle eritenlerden mi olacaksınız? Yoksa stratejinize güvenip, arkanıza yaslanıp hayatını yaşayanlardan mı? Bu sadece bir yatırım tercihi değil, bu bir yaşam tarzı tercihi. Seçiminizi yapın.